Arkadaşlar herkese merhabalar. Pamel Yenilenebilir Elektrik Üretim Anonim Şirketi. An itibariyle hisse fiyatı yüz elli sekiz lira otuz kuruş. Fiyat kazanç oranı otuz altı on bir. Piyasa değeri, defter değeri dokuz otuz üç. Elektrik, gaz ve buharda üç yirmi dokuz. Elektrik, gaz ve suda üç yirmi dokuz. Verimlilik Fire genel skor beş üzerinden iki nokta kırk bir vermiş. Verimlilik beş üzerinden sıfır nokta beş, likidite beş üzerinden iki doksan, kaldıraç beş üzerinden dört yirmi beş. Karlılık güzel arkadaşlar, beş üzerinden üç doksan. Büyüme maalesef olumsuz, beş üzerinden sıfır nokta beş. Halka açıklık oranı şirketin yüzde yirmi nokta doksan bir. Burası olumlu. Şimdi bilançolar kısmında, finansallardan bilançolar kısmına geldiğimiz zaman yıllıklarda arkadaşlar öz kaynaklarda yüzde yüz yetmiş altı nokta seksen altılık bir getiri var. Burası olumlu. Fakat e, piyasa değeri, defter değeri diğer sektör ortalamasının üç katı kadar. Yani burada karar takdir sizin arkadaşlar. Asıl olan trendtir. Birazdan trende de bakacağız. Şimdi gelir tablosunda çeyrekliklerde yüzde altmış dört nokta yirmi dört satışlarda bir artış var. Yıllıklarda yüzde on dokuz nokta seksen üç. Esas faaliyet karı benim için önemli. Yıllıklarda yüzde yüz kırk beş nokta doksan dört artmış. Çeyrekliklerde sekiz nokta yirmi üçlük bir artış var. Ee, barlar bu şekilde esas faaliyet karında bakın birinci ve ikinci çeyrekler olumlu. Fakat fiyat bilançonun içinde mi arkadaşlar? Bakın burası önemli. Şimdi bilanço iyi geldi, bilanço iyi geldi. Buradaki bilançoları sizden benden önce, çok daha önce tahmin eden insanlar var. Bu firmaların analistleri var. Sektörü sizden benden daha iyi takip ediyor. Yani bunlar bilançolar size bize düştüğü zaman orada şey arayacağız. Kardeşim burada fiyat bilançonun içinde mi değil mi? Ben onunla ilgilenmeliyim. Burada satışlarda da arkadaşlar birinci çeyrek ve ikinci çeyrek geçen sene bir ve iki bu şekildeymiş. üç ve dört genelde mevsimsel herhalde, bir ile ikinin altında geliyor. Şimdi arkadaşlar bakın katıl tarafından hatırlayanlar vardır. Bakın şuranın üzerine günlük kapanış mumu geldiği zaman, bakın şu bölgenin üzerine günlük kapanış mumu geldiği zaman şu bölgede direnç olacak şekilde daha önce bir paylaşım olmuştu. Şu bölgeden ben bir işlem açmıştım. Aşağı yukarı arkadaşlar şuralarda kapattım ben kendi işlemi. Daha sonra bakın şuradaki gap boşluğu doldu. Gap dolunca ben bunu tekrar katıl tarafında paylaştım. Biz buradan iki kere katıl tarafında bu hisseyle alakalı şurada bir trade işlemi yaptık. Bir tanesi Ağustos'un biriydi. Bir tanesi de Ağustos'un on dördü. Şimdi trende bakalım beraber. Trend bana ne diyor?
Arkadaşlar bakın bu şu anda ne görüyorum? Alçak tepeler. Bakın alçak dipler. Şurası bakın acaba bir toboya döner mi? Bakın şurası acaba bir toboya döner mi? Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şöyle çizelim hatta. Pamel tarafında arkadaşlar bakın sol omuz, baş ve acaba şurası bir sağ omuz olur mu? Yani şurası daha önce bakın şu bölge daha önce destek olarak çalıştı. Burayı da koordinat olarak veriyorum. Koordinatlar yüz kırk beş seksen ile yüz elli doksan arası. Şu bölgeye eğer aşağılara doğru bakın aşağılara doğru temas ederse, şu bölge aşağılara doğru temas ederse şuradaki tobonun altında günlük kapanışta stop olunacak şekilde orta vade için acaba şurası bir fincan kulp formasyonuna döner mi? Bu birinci alternatif. İkinci alternatif bakın günlüklerden gelen bir trendim var. Burayı daha önce çizmiştim arkadaşlar. Daha önceki Pamel videomda da bulabilirsiniz. Kardeşim ben trendin tersine burada işlem açmam. Bak burada trend tersine işlem açmam. Şuradaki dünkü mumda bir imbalans vardı. Bu buradan aşağı gelip buranın imbalansını alırsa, bakın şuranın imbalansını alırsa, buranın ana trend desteğinin üstüne atarsa ana trend desteğinin altında stop olacak şekilde de burası takip edilebilir. Fakat dediğim gibi arkadaşlar şu anda alçak tepeler, alçak dipler olarak trendimiz seyrediyor. Eğer buradaki tobo, çizdiğim tobo çalışırsa yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi düşen bir trend içerisinde seyrediyoruz. Şöyle alabiliriz. Buranın küçük çanak hedefi ve büyük çanak hedefi bu şekilde oluyor. üç aşağı beş yukarı çizdim arkadaşlar. Boyun çizgisini tam alamamış olabilirim. Küçük çanak hedefi iki yüz elli bir lira. Büyük çanak hedefi de iki yüz yetmiş altı liralara tekabül ediyor. Ee, Pamel tarafı ile ilgili çok fazla söylenecek bir şey yok. Ee, burada işlem açacak arkadaşlar muhakkak ama muhakkak şuradaki stoplara, yani buradaki toboya göre kardeşim ben dipleri seviyorum. Dipten işlem açacağım. Yani şuradaki bölgenin altında stoplu işlem bakabilir veya yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar bunlar. Ee, ana trendin üstüne atıp altında stop olacak şekilde. Bizim mesela daha önce benim katıl tarafında paylaştığım ne vardı? Ana trend altı kesin stop. Bakın şurada ben şeyi paylaştım. Ana trend altı kesin stop diye. Eğer trend üstüne atarsa ana trend altı kesin stop diye. Çünkü trendin altında satışlar hızlanıyor arkadaşlar. Bakın ve burada hala benim trend yapımda bir değişiklik yok. Yani burası e, alçak tepeler, alçak dipler olarak da devam edebilir. Fakat burada artık bir sol omuz baş, sağ omuz formasyonu da var. Ya buradaki tobonun işte atıyorum sağ omuz hedefinde işlem açarsın, altında stop olursun. Veya dersin ki kardeşim burada bak bir imbalans bıraktı. Buradaki imbalans nerede arkadaşlar?
Aynen yüz yetmiş üç lira kırk kuruşlarda. Bu zaten senin çizdiğin tobo çalışacaksa bu buradan yukarıya gelir. Ben ana trend desteğinin üstünde açarım. Altında günlük kapanış gelirse stop olurum. Üstünde burada ne yaparım? Ee, şeyi takip ederim. Çünkü arkadaşlar bakın enerji tarafında gerçekten uygun fiyatta hisseler var. Ee, şimdi benim zaten enerji tarafında portföyümde bir tane hisse senedi var. Yani piyasa değeri, defter değeri buna bu parayı öderken arkadaşlar biraz temkinli oluyorum. Çünkü bakın aylıklarda şöyle bir trendi var arkadaşlar. Bakın aylıklarda. Yani bu kuvvetli bir trend. Şuraları alsak işte hadi şuraya alalım. Mayıs iki bin yirmi birde kırk bir liraları kırdı bu. dört yüz on iki liraya gitti. Buradan şu anda bir düzeltme yapıyor. Buradan yukarıya doğru artık belli noktalarda tepki verebilir. Videonun altına yorum gelirse müsait bir zaman dolar grafiğine de bakmaya çalışırım dilim döndüğünce. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.